Eskişehir Net'ten herkese merhabalar. Tekrar karşınızdayız. Bugün yanımda Memleket Partisi Milletvekili adayı İsmail Ceyhan var. İsmail Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Teşekkür ederim davetiniz için.
İsmail Bey benim meslektaşım. Öyle diyoruz.
Evet.
<laughs> İsmail Bey, izleyicilerim için anlatır mısınız?
Evet.
İsmail Ceyhan kimdir ve Memleket Partisi ile nasıl tanıştınız? Nasıl bu kurumun içine girdiniz?
Valla çok kısaca anlatayım Nur Hanım. Ben 1961 Bolu Göynük doğumluyum. Babam rahmetli Hacı Muhittin Ceyhan, Bilecikli. Gölpazarı, Yeni Pazar'dan bir köyden. Ama İstanbul'da yaşadım ben uzun seneler. İlk orta lise eğitimi İstanbul'da aldım. Haydarpaşa Lisesi'nde okudum. Onu özellikle vurguluyorum. Ona gurur duyuyorum.
Hı hı.
Sonra İletişim Fakültesi, o zaman adı Basın Yayın Yüksekokulu'ydu. Marmara Üniversitesi'ne bağlı. Orada lisansımı yaptım. İstanbul Üniversitesi'nin yine iletişim alanında yüksek lisansımı tamamladım.
Hı hı.
Doktoramı yine aynı Sosyal Bilimler Enstitüsü İstanbul Üniversitesi'nde yaptım. Ama yeterlilik sınavından sonra tez aşamasında maalesef işler nedeniyle doktora tezimi yazamadım ve bitti yani doktora eğitimim.
Yarıda bıraktınız. Orası ayrı bir enerji istiyor gerçekten.
Evet, elbette, elbette.
Ben hep söylüyorum. Hı hı. İsmail Bey, peki Memleket Partisi ile tanışmanız nasıl oldu? Nasıl dahil oldunuz? Bir de bu pandemi döneminde Eskişehir'e taşınmışsınız.
Hmm, evet.
Öncesinde ufak bir sohbet ettik biz tabii ki.
<laughs> Evet.
O süre.
Ve İstanbul'da bir yayın kuruluşum var. İstanbul'da toplumsal örgütlenmelerde işte bizim Mezunlar Derneği'nde meslektaşlarımın örgütlü olduğu SEYAD'ın kurucu başkanıyım. Onlarda hep ön aldım. Yani aktif rol aldım. Meslektaşlarımın örgütlenmesinde çalıştım. Dolayısıyla bir toplumsal bir duyarlılığım var. Birlikte hareket etmeye, örgütlü mücadeleye karşı bir şeyim var. Ama yakın zamana kadar böyle bir siyasi partide görev almadım. Kendi düşüncelerime de çok uygun bulmuyordum. Örgütlenme yapıları bana çok demokratik gelmiyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla biz iş yerim İstanbul'da devam ediyor. Bu pandemi biliyorsunuz uzaktan çalışmayı olanaklı kıldığı için benim de küçük bir kız çocuğum var 10 yaşında, Eda.
Evet.
Onun okulu da bizim buradaki evimize çok yakın.
Hı hı.
Çocuğum için, kızım için, eşim için, oğlum için Eskişehir'de yaşamayı, Eskişehir güvenli bir şehir. Sayın Yılmaz, evet Yılmaz Büyükerşen'i ben zaten takip ediyordum.
Hı hı. Eskişehir gönüllüsü oldum diyorsunuz.
Eskişehir'i takip ediyordum ve burada yaşamak benim için hakikaten çok keyifli oldu.
Hı hı.
Çok mutlu oldum. Ondan dolayı işte devam ediyor ama hayatımız burada geçiyor.
Şuraya geldi olay. Ben duyarlı bir vatandaşım.
Evet.
Yani toplumun iyi yönetilmesi lazım. Mesleklerin iyi yönetilmesi lazım. İnsanlar işini düzgün yapması lazım. Yani en iyi şey işini iyi yapmaktır. Dolayısıyla artık bu son dönemde özellikle son 2-3 yıldır bu pandemi arkasından Ukrayna-Rusya savaşı, işte ekonominin kötü yönetimi, vatandaşın iş, ekmek, aş derdine düşmesi.
Hı hı.
Eşimle beraber 2 sene önce baktık yani böyle olmuyor, evde oturarak ona kızarak buna kızarak çözüme bir katkı üretemiyorsunuz ve doğal olarak biz Muharrem İnce'yi Sayın Genel Başkanı'nı uzaktan takip ediyorduk. Bir gönüllüsü olarak söylediği her şeyin politik olarak altına imzamı.
Bu CHP'den ayrılacağı dönemlerden mi bahsediyoruz?
Öncesinde de ayrıldığında da yani ayrılması çok doğru bir karardı.
Hı hı.
Öncesinde de takip ediyordum. Cumhurbaşkanı adayı olduğu dönemde de takip ettik. Ya bir gönüllüsüyüm. Çok doğru buluyorum politikalarını, söylemlerini çok doğru buluyorum. Altına imzamı rahatlıkla atarım. Ve eşimle karar verdik. Dedik ya biz de artık çocuklarımızın geleceği için, ülkenin geleceği için görev alalım.
Hı hı.
Bir faydamız olursa onu yapalım. Bir katkımız olsun diye Memleket Partisi'nde burada üye oldum ben.
Hı hı.
1,5 yıl, bir buçuk yıl biraz geçti.
İl başkanlığı da yaptınız.
Sonra evet yani ilde görev aldım. Yani görev verdiler daha doğrusu. Ben istemedim ama il başkan yardımcılığı önce yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra il başkanlığı yaptım. İl başkanı istifa edince. Bir 6-7 ay il başkanlığım var.
Hı hı.
Sonra işte son dönemde depremden sonra istifa ederek son dönemde de Memleket Partisi milletvekili aday adaylığı için müracaat ettim.
Şimdi ikinci sıradasınız şu anda.
Evet.
Yalnız o listede bir değişiklik oldu. İnternetteki listelerde siz listede yoksunuz.
Evet.
Onun yerine evet Birkan Demirdizen diye bir vatandaşımız var.
Geçici listede yoktum. Evet. Evet. Evet.
Nasıl oldu bu olayı birazcık bize anlatın isterseniz.
Şimdi Birkan Bey bu geçici listeler açıklandığı zaman Yüksek Seçim Kurulu biliyorsunuz önce bir geçici milletvekili adayları listesi açıklıyor.
Hı hı. Evet.
Sonra itirazlar olduktan sonra kesin listeler açıklanıyor. Birkan kardeşimiz ikinci sıra adaylıktan çekildi. Ondan sonra genel merkezimiz benim adımın oraya yazılmasını, valla onun ben yorumunu yapamam bilmiyorum.
Beğenmediği için mi sırasını?
Yani onun için konuşmadım Birkan Bey'le. Genel merkez benim adımın ikinci sıraya yazılmasını uygun buldu. Öyle takdir etti.
Hı hı.
Ben de tabii önce bir adımın yazılmamasından bir tabii şok yaşadım. Bir şey oldu ama ben partinin evladıyım. Biz yani buraya bir şey beklentisiyle ben gelmedim. Ve bir koltuk, makam, mevki beklentisiyle Memleket Partisi'ne üye olmadığım için olgunlukla karşıladık.
Hı hı.
Takdir böyle. Yani takdir ilahi diyelim bir de aslında bir şey var. Yani döndü o iş. Sonra ikinci sıra aday oldum.
Peki seçim çalışmaları nasıl gidiyor? Yani listeyi genel olarak değerlendirecek olsanız toplu olarak mı çalışıyorsunuz?
<clears throat>
Çok toplu olarak çalışıyormuşsunuz gibi gelmiyor bana. Eskişehirlerle nasıl buluşuyorsunuz bu süreçte?
Şöyle söyleyeyim, bakın ben iletişimciyim. Ben yani örgütlenmeyi, örgütlemeyi, insanlarla diyalog kurmanın bir yöntemsel olmasına inanıyorum.
Hı hı.
Böyle baştan savarak insanlarla diyaloğa geçemezsiniz. Dolayısıyla ben <clears throat> bu listeler hazırlandı, çıktığı zaman Kendi programımı, planımı yaptım. Bizim 6 milletvekili adayımız var benle beraber.
Hı hı.
Birinci sıra adayımız İlhan Düzyürek beyefendi.
Evet.
İş insanıdır kendisi. Çok da başarılı, çok saygın, Eskişehir'de tanınan, bilinen bir isim. 6. sıra adayımız Enes Erdönmez kardeşim. O da üniversite öğrencisi.
Hı hı.
Bir partinin ciddi bir şeyi, unsuru, yani yürekli bir evladı.
Diğer kişiler için konuşsak peki, diğer adaylar için?
Diğer arkadaşları yeni tanıdım ben. Yani bu adaylık sürecinde tanıdım. Onlar da mesela bizde psikolog arkadaşımız var. Meslek sahibi doktor hanımefendi var. Yani çok saygın arkadaşlarımız var. Onlar bir çalışma yürütüyorlar ama ben işte yeni başladım.
Hı hı.
Yani öyle söyleyeyim. İşte broşürlerin, videoların, işi, dokümanların hazırlanması biraz zaman aldı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben dünden itibaren çalışmaya başladım. Tabii önce ilçelerden başladım ben. Dün Seyit Gazi'ye gittim.
Hı hı. Evet, çoğu parti ilçelerden merkeze doğru ilerliyor.
Ben öyle yaptım. Yani bizim bir seçim kampanyası planımız da öyle. Önce ilçeleri bitirip gelecek haftada bütün ağırlığımızı.
Nasıldı dün Seyit Gazi?
Valla çok güzeldi. Pazar günleri gidiyorum ben ilçelere. Yani taktiksel olarak. Yani kalabalık oluyor. Köylerden gelenler oluyor.
Seyit Gazi'nin insanı da ayrı bir sıcakkanlıdır bu arada.
Evet. Ben Seyit Gazi'ye turist olarak da gittim. Annemi de götürdüm.
Hı hı.
Yani türbeleri falan da gezdik.
Evet.
Çok güzel bir şey orası, ilçe, kasaba.
Hı hı. Evet. Dönüşler nasıl? Yani nasıl muhabbetler dönüyor? Oranın sıkıntısı nedir? Halk bunu size aktardı mı?
Ya Nur Hanım, şimdi bakın burada bir şey söyleyeyim ben. Bu <clears throat> merkezi yönet.
Şimdi oraya müjde verildi çünkü artık doğalgaz bağlanıyor.
Evet, yani şöyle, ben ona şöyle bakıyorum. Yani siyaseten de böyle bakıyorum. Onu bir güzel açıklamaya gayret edeyim. Şimdi bakın, merkezi iktidar ülke sorunlarıyla ilgili. Yani Seyit Gazili, Sivrihisarlı, İnönü'nün sorunları değil, daha çok odaklandığımız yer işte tarım, su sorunu, ekonomi, değil mi?
Hı hı.
İşsizlik, gençlerin gelecek kaygısı.
Hı hı.
Daha çok politikayı, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçeceğimiz parlamenterler, milletvekilleri daha çok bunlar üzerine siyaset yapacaklar.
İlk önce genel sorunları halledip sonra yerel sorunlar diyorsun.
Elbette, elbette. Yani bu daha çok yerel seçimlerin gündemi olması gereken bir şey. Yani Eskişehir'in trafik problemi, depremle ilgili işte bina güvenliği sorunu veya tabii onlar daha çok yerel yönetimlerde, yerel yönetimleri seçerken tartışmamız gereken, masaya koymamız gereken, çözüm önerilerini dile getirmemiz gereken bir konu.
Kent konseylerinin tabii.
Ama Memleket Partisi şu anda bu konuların üzerine siyaset üretiyor.
Hı hı.
Eskişehir'e yönelik çözüm politikaları var. Bizim il yönetimi, il başkan yardımcımız geçenlerde yine bunları açıkladı. Ben de birçok çıktığım kanalda bunları ifade ettim. Yani Eskişehir'in ulaşım sorunu ile ilgili ne düşünüyoruz?
Hı hı.
Eskişehir'de tarımı nasıl destekleyeceğiz? Eskişehir'de yerel yönetimlerle merkezi iktidarın arasındaki uzlaşmazlığa bakış açımız ne? Suyla ilgili önerimiz ne? Bunlar var bizde. Bunları anlatıyoruz ama ben hani bu sizin davetinizde bugünkü konuşmada yani bunları çok anlatmanın çok faydalı olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Daha farklı şeyler düşünüyorsunuz.
Evet, lütfen.
Ben hani yerel bir kanal olduğumuz için daha yerel konuşma taraftarıyım.
Evet.
Siz aklınızda başka planlar varsa tabii ki onları aktarın lütfen.
Yok. Nur Hanım, şunu hemen bir söyleyeyim. Ben özellikle Eskişehir'de yerel basından çok arkadaşım var. Onlar artık benim dostum, meslektaşım ve dostum, arkadaşlarım hepsi.
Hı hı.
Yani sizi tebrik ve takdir ediyorum. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Çünkü maalesef Ulusal medya, ana akım medya çok tarafgir oldu. Yani biri bir kısmı bir tarafta, bir kısmı bir tarafta ve bu gazeteci arkadaşlarımız sanki parti elemanı gibi konuşmaya başlıyorlar, konuşuyorlar televizyonlarda, köşe yazıları. Bu çok kötü bir şey bence, doğru bir şey değil.
Evet.
Ama sizleri o konuda takdir ve tebrik ediyorum. Burada tanıdığım, siz başta olmak üzere bütün yerel medya mensupları gayet onurla, gururla mesleklerini icra ediyorlar.
Teşekkür ederiz.
Bağımsız bir politika izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum bir vatandaş olarak.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun. İsmail Bey, peki şöyle ilerleyelim madem. <clears throat> Muharrem Bey geldi geçtiğimiz hafta.
Evet.
Bir hafta olmadı değil mi daha? Yani çok yakın bir tarihte geldi.
Çarşamba günü geldi yani. Evet.
Adalarda başladı. Ondan sonra gezindi Eskişehir'in belirli bir alanlarında.
Evet.
Ben o gün ufak bir sıkıntı yaşadım ve benim gibi sıkıntı yaşayan başka kadın gazeteci arkadaşlarımız oldu. Bir düzensizlik ve programsızlık vardı o gün o alanda. Girdiler, genç yoğunluğu çok fazlaydı. Belirtmek de istiyorum, 18 yaşının altından küçük gençler de vardı bölgede.
Evet.
Gençler birbirinin üstüne binmek <laughs> suretiyle Muharrem İnce'ye akın etti. Yani 100-150 kişilik bir ekip vardı o alanda ama biz ezildik. Ve dedik ki yapmayın çocuklar, çocuklar geri gidin. Yani en azından basına şöyle bir alan bırakıp bizim rahat çekim yapmamızı sağlasalardı ya da yani soru bile soramadık.
Sağlasaydı.
Çünkü Muharrem Bey bir şeyler dedi ve hadi yürüyelim dedi, gitti.
Evet. Evet.
Yani neye uğradığımızı şaşırdık, bağırdık, dedik eziliyoruz, bakın çekim yapamıyoruz.
Evet.
Biz sonuçta aktarmak istiyoruz sizin söylediklerinizi. Bizim için haber değeri var. Ama yani ne o bizi duydu, ne oradaki teşkilat üyeleri yardımcı oldu bu konuyla ilgili.
Çalışamadınız.
Garip bir düzensizlik var ve hani geleceği de son dakikalarda, son günlerde söylendi. Bu düzensizlik nedir? Bir iletişimci olarak size soruyorum.
Şimdi tamam, ben sizin meslektaş bir de abinizim. Biraz yaşım da sizden çok yüksek.
Evet. Hı hı.
Sözlerinizin tamamına katılıyorum.
Hı hı.
Yani bir kere bu seçim kampanyası çok kısa bir sürece sıkıştırıldı. Yani bir kere burada bir ciddi bir problem var. İki, bizim partimizin hazine yardımı yok biliyorsunuz.
Hı hı.
Belediyelerden yardım almıyoruz. Müteahhit parası yok. Bizim partimizin bütün örgütlerimiz tamamen üyelerin fedakarlıkları ve katkılarıyla yürüyen bir partiyiz biz. Dolayısıyla öyle büyük mitingler, büyük platformlar, büyük halka hitap edici büyük alanlarda toplanamıyoruz. Dolayısıyla Sayın Genel Başkan bu seçim döneminde gençlerle, halkla beraber illerde, ilçelerde yürüyüşleri tercih ediyor. Bakın dün Çorlu'daydı, muazzam bir kalabalık vardı. Muazzam, mitinge dönüştü. Dolayısıyla bu genel merkezimiz Sayın Genel Başkanımızın 13. Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin tercihi. Biraz da zorunluluktan oldu.
Birinci şey bu, sebep bu.
Tamam.
İkincisi çok kısa sürede haberdar olduk biz. Yani ben de il yönetimi de il başkanımız da bütün vekil adayları da bir gün önceden aşağı yukarı haberdar oldular. Sıkışık bir zaman oldu doğrusu. Ama bunlar mazeret değil. Yani ben size canı yürekten katılıyorum. Bir düzensizlik maalesef oldu. Yaş olarak da biraz daha çok gençlerin, biraz 18-6 çocuklar da vardı. Onu açık söylemek lazım. Tabii itiş kakış oluyor. Onun sebebi de şu. Gençler Sayın Genel Başkanlığı 13. Cumhurbaşkanı adayımız Muharrem İnce ile fotoğraf çektirmeye bayılıyorlar.
Evet, Muharrem İnce gerçekten sosyal medyayı güzel kullanıyor.
Türkiye'nin ya inanılmaz ya, Türkiye'nin neresine giderse gitsin ya yürüyemiyor Sayın Genel Başkan. Ya hep önüne geçiyorlar, illa selfie çektirecekler filan.
Evet.
Tabi bu artık tebessümle karşılıyoruz. Bundan mutluyuz ama biraz da muzdaribiz açıkçası.
Hı hı. İşte bir düzenlenme belki hani.
Evet, evet, evet maalesef yani biraz
Çünkü biz kesinlikle yani söylüyorum buradan kadın gazeteci olarak o gün orada çekim yapamadık.
yok. Çok haklısınız. Ben size katılıyorum.
Hı hı.
Bizlerin hatası o. Yani o açıdan özür dilerim meslektaşlarımdan. Biz maalesef o konuyu yeteri kadar şey yapamadık.
Teşekkür ederiz.
Yani iyi organize edemedik. Biraz sıkışık bir dönem. Yani mazeret için söylemiyorum. Dedikleriniz %100 doğru. Özür diliyorum. Gerçekten doğru.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Keşke öyle olmasaydı. Daha iyi organize edebilseydik.
Bir de ufak bir gözlemimi daha aktarmak istiyorum. Çocuklar arabalarla dolaşıyorlar. Çok güzel.
<laughs> Evet.
Eğlence de yani renk de katıyor Eskişehir'e.
Evet. Evet.
Onların üzerinde de sanki böyle yaşları küçük çocuklara denk geliyorum bazen.
Yok, onlar parti üyesi.
Onların kontrolünü nasıl yapıyorsunuz?
Yok, onun üzerinde yok. Yani genç gözüküyordur belki ama o araca binen o küçük bir tripod gibi bir araç biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet, elektrikli araç sanırım değil mi?
Elektrikli, evet. Yani onu ancak bütçe.
Ne güzel, temiz yakıt, o da güzel.
<laughs> Evet.
Sadece böyle birkaç kere denk geldim. Acaba dedim hani söylemeden teşkilata da biniyorlar da bir sıkıntı mı oluyor?
Yok. Yok. Hayır, yok yok.
Hı hı.
Yani biz o parti üyesi kardeşlerim, ona 3-4 genç oluyor üzerinde.
Hı hı.
Aracı yine bir genç kardeşimiz sürüyor. Orada 18 yaş altı olmuyor.
Sıkıntı yok diyorsunuz yani.
Yok, hayır hayır, öyle bir şey yok. Ama sempatik geliyordu ama halk da çok şeyle sempatik buluyor yani.
Tamam o zaman. İyi olmasın aman diyeyim. Kanlı Kava hafta sonu gitmişler. Orada bayağı eğlenceli görüntüler çıkarttılar onlar.
Evet, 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 evet,
Bir de çocukların bu işte çalışma inancı, bir şeylere farklılık istemeleri güzel şeyler bunlar. Yani demokraside olması gereken şeyler zaten.
evet, evet, evet.
Peki bundan sonraki planınız nedir? Hangi yerlere gideceksiniz? Buradan Eskişehirlere aktarmış olalım.
Valla çok teşekkür ederim. Ben yarın Sivrihisar'dayım. Evet, Perşembe günü İnönü'deyim.
Sivrihisar'dasınız. Hı hı.
Cuma günü de Çifteler'deyim. Ondan sonra gelecek hafta Cumartesi Pazar'dan başlayarak tamamen Odunpazarı ve Tepebaşı ağırlıklı.
Tek geziyorsunuz değil mi?
Eşimle geziyorum, yanımda eşim oluyor, partili arkadaşlarım oluyor ama ben böyle 10 kişi, 20 kişiyle gezmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani maksimum 5-6 arkadaşım oluyor benle beraber. Çünkü ben öyle yani yürüyüş değil benim amacım. Ben işte dükkanlara giriyorum, esnafla konuşuyorum, kahvede oturuyorum, çay içiyoruz, sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Onların düşüncelerini öğreniyorum. Çünkü siyaset bence böyle yapılması lazım. Yani siyaset tek taraflı, monologlu olmaz.
Yani ben söylüyorum ey vatandaş siz de dinleyin. Bu doğru bir şey değil. Diyalog olması lazım. Diyaloğun yolu da vakit ayırmanız gerekiyor. Saygı duymanız gerekiyor. Dinlemeniz gerekiyor. Benim yöntemim bu. Ben bunu tercih ediyorum. Elimden geldiğince, vaktim yettiğince, dilim döndüğünce vatandaşla buluşacağım. Konuşacağım. Onların düşüncelerini, fikirlerini öğreneceğim. Taleplerini öğreneceğim.
Hı hı.
Umarım vatandaş da önce tabii Allah'ın takdiri, sonra vatandaşın tercihi, hem partimiz hem Cumhurbaşkanı adayımız iyi bir oy alacak. Seçimlerden başarılı çıkacak.
Kaç oy alır? Öngörünüz var mı? Kimisi diyor %1, kimisi diyor 6-7.
Tamam. Şimdi bakın bu şey çok enteresan. Biraz rahat konuşabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun lütfen.
<clears throat> Yani daha önce de çok söyledim ben bunu. Bu anketlere bakın, hiçbirisi birbirini tutmuyor.
Evet.
Daha önceki seçimlerde de yüzlerce, onlarca anketler yapılıyor. Ama onlar, benim görüşüm, ben bir iletişimci olarak da bunu rahat söylüyorum. Yani ki hiçbir anketörü veya kamuoyu araştırmasını tabii tenzih ediyorum. Yani onları şey tutarak, yöntemsel olarak konuşacağım. Daha çok masa başı yapılıyor. Daha çok telefon kayıtları eldeki veriye, dataya sorarak yapılıyor.
Hı hı, evet.
Bu çok sağlıklı değil. Sağlıklı anket çarşıda, pazarda, orada yapıyorsun. Orada görüştüğünüz zaman, orada konuştuğunuz zaman ve böyle bir şey olmadan, yani tarafgir olmadan konuştuğunuz çok net sonuçlar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben partim de öyle, Memleket Partisi de bu mevcut piyasada dönen bu anketlere çok itibar etmiyoruz.
Hı hı.
Tabii bir şeyi yakalıyorlar ama hani oradan şu sonuç çıkar, doğru sonuç falan diyemiyoruz açıkçası. Zaten kamuoyu araştırmacıları da o şeyde eksi artı iki işte bir şey var, yanılma payı var.
Evet, pay veriyorlar o şekilde.
Evet, ben ama mesela bizim şöyle, ben bir hani oran yok kafamda ama benim hani nasıl olacak diye sorduğunuzda şu yanıtı veririm. Bu bir dip dalga var toplumda. Yani bu 20 yıldır yorulmuş, memleketi uçurumun kenarına getirmiş bu iktidardan kurtulmak istiyor vatandaş.
Hı hı.
Öte yandan da 20 yıldır bu iktidara alternatif olamamış, muhalif politikalar üretememiş, halka güven vermemiş bir de bir muhalefet bloğu var. Yani bu ikisi arasını Türkiye, Türk halkı, millet sıkıştırılamaz. Yani onu görüyorum ben çarşıda, pazarda, sokakta. Yani insanlar bir arayış içindeler. Biz Memleket Partisi olarak üçüncü seçenek diyoruz. İşaretimiz de bu.
Hı hı.
Sayın Genel Başkan ve şeyler, o mitinglerde filan bütün vatandaşlar o üç işaretini yapıyorlar. Biz üçüncü yoluz. Yani iki tarafa da mecbur değiliz. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Birlikte başaracağız diyoruz. Memleket kazanacak diyoruz. Yani bizim şeyimiz bu. Bir tahminim yok ama bir dip dalga var.
Geliyor diyorsunuz dalga.
Umulandan veya o anketlerde yazanların çok üstünde, üstünde diyorum bakın, altında değil. Üstünde bir oy oranına sahip olacağız. Ona inancım tam. Ben millete güveniyorum. Emekçilere güveniyorum, emeklilere güveniyorum, gençlere güveniyorum, kadınlara güveniyorum. Çiftçiye güveniyorum, memura güveniyorum. Yani insanlar sağduyulu sandıkta özgürce kararlarını verecekler.
Peki yakın zamanda Eskişehir siyasetinde ufak bir kargaşa demeyeyim, hareketlilik oldu diyeyim, daha doğru olur. Gaye Hanım CHP'ye geri döndü.
Hayırlı olsun.
<laughs> Var mı bir yorumunuz?
<laughs> Yok, ben hayırlı olsun. Yani Gaye Hanım, ben mesela geçen sene bazı televizyon programlarında sordu arkadaşlar.
Ben kendi takdir ederim. Ya hayırlı olsun. Gaye Hanım Türkiye'nin yetiştirdiği önemli bir bilim insanı.
Hı hı. Evet.
Siyasetçi aynı zamanda. O mutlaka kendine göre, kendi yargılarıyla, değer yargılarıyla, analiziyle.
Çünkü hani bir gitti Memleket Partisi'ne Muharrem İnce ile birlikte.
Evet, evet. Ya o geçmişte, evet.
Hı hı.
Ama geçmiş. Ya çok, ya Türkiye siyaseti maalesef. Bakın ben yani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani siyaset böyle bir geçim kaynağı olmaması lazım. Bir ekmek kapısı olmaması lazım. Kurumsal olarak olmamalı. Yani insanlar siyaseti, insanlar dediğimde Nur Hanım siz, ben, yani biz hani bir özel siyasetçi şeyi yok bana göre, olmamalı. Ama maalesef ülkemizde siyaset böyle yürüyor. Böyle yürüyor. Yani bir yerlere angaje oluyorsunuz, orada umduğunuzu bulamıyorsunuz. Öbür tarafı ben tenzih ediyorum Gaye Hanım'ı, onun için söylemiyorum. Ama maalesef böyle bir şey var Türk siyasetinde, Türkiye siyasetinde. Olmaması lazım ama Gaye Hanım kendi özgür tercihidir. Hayırlı olsun diyorum. Başarılar temenni ediyorum.
Hani ne bulamamıştı peki Memleket Partisi'nde?
Yok ya, onu Gaye Hanım için söylemedim, tenzih ettim.
Hı hı.
Yani ben Gaye Hanım için öyle bir şey söylemiyorum. Yani herkesin kişisel şeyi. Ben öyle bir şey söylemedim.
Anladım. Teşekkür ederim. Bir de ben sizden genel bir değerlendirme isteyeceğim. Eskişehir'deki milletvekili aday listelerini nasıl buluyorsunuz? Bunun hakkında bir yorumunuz var mı?
Vallahi çok şey yapma, ilgilenmiyorum. <laughs> Yani <laughs> çok ilgilenmedim. Ya diğer partileri kastediyorsunuz değil mi?
İlgilenmiyorum.
Ya ben çok ilgi...
Evet, diğer partileri.
Hayır, hayır onu...
Ya şimdi onlarla birlikte bir mücadele içerisindesiniz sonuçta.
Hayır ama şunu söyleyeyim. Bütün siyasi partiler seçime katılan milletvekili adayı arkadaşlarıma başarılar temenni ediyorum.
Hı hı.
Canı yürekten temenni ediyorum. Dün mesela ben Seyit Gazi'de Büyük Birlik Partisi'nden arkadaşlarla karşılaştım. Onların da masasına gittim. Hepsiyle tokalaştım. Başarılar diledim.
Hı hı.
İnşallah başarılı olurlar. Çünkü yani siyaset böyle olması lazım. Yani sizin benim gibi insanlar, memlekete hizmet etmek isteyen, millete vekillik etmek isteyen insanlar aday olmalı ve özgürce düşüncelerini, duygularını, projelerini halka anlatmalı.
Hı hı.
Bütün adayları buradan sizin vasıtanızla başarılar diliyorum canı yürekten. Umarım her şey istedikleri gibi olur. Millete hizmet yolunda istedikleri mevkilere de ulaşırlar.
Peki İsmail Bey, çok teşekkür ederim programıma katıldığınız için.
Estağfurullah.
Eskişehir Net ailesine aktarmak istediğiniz başka herhangi bir şey var mı?
Vallahi Nur Hanım, davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Sizin vasıtanızla ben Eskişehir'de hemşerilerime, vatandaşlara, halka, arkadaşlarıma, dostlarıma, kardeşlerime, aklı hür, vicdanı hür Eskişehir halkına seçimlerde özgür iradeleriyle, vicdanlarına danışarak, akıllarına danışarak doğru karar vereceklerine inanıyorum. İnşallah bu seçim ülkemizin esenliğe çıkması için bir fırsat olur. Hep birlikte bunu başarırız ve memleket kazanır diyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili Eskişehir Net ailesi, bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki günlerde ben yine milletvekili adaylarıyla karşınızda olacağım. Yakın bir zamanda MHP'den Maşoğlu'yla bir canlı yayınımız olacak. Onu buradan söyleyebilirim. Yine ilerleyen günlerde sizinle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.